Hazreti Davud Aleyhisselam dünyadayken mizanı gören bir peygamberdir. Allah'ım dedi, bana şu mizanı göstersen nasıl olur ya Rabbi? Cenab-ı Hak Davud peygamberin gözünden perdeyi bir kaldırdı ki ne görsün? Mizanın büyüklüğü o kadar büyük ki bir tarafı ta doğuya kadar uzanmış, bir tarafı batıya kadar. Hazreti Davud orada düşmüş bayılmış. Kendine geldiğinde dedi ki ya Rabbi, insanlar bu mizanı nasıl dolduracak? Böyle büyük bir mizan var. Bakkal terazisine benzemiyor. Zerrelerin hesap edileceği bir mizan. Cenab-ı Hak dedi ki ey Davud'um, hiçbir insan ameliyle bu mizanı doldurmaz. Ama ben bir kulumu severim. Benim rahmetim galebe gelir. Kulumun ağzından bir Subhanallah çıkar. O Subhanallah'la ben mizanı doldururum. Bir Subhanallah mizanı dolduruyor. Diyecekler ki onlar o gün mahşer günü. Döndür Allah'ım. Kılmadığım sabah namazını kılayım. Yatsı namazında yanından geçtiğim camiye bir defa gidip secde edeyim diyecek. Ama onlara tekrar dönüş hakkı verilir mi Müslümanlar? Maalesef verilmez.